Azerbaycan'ın kurtarılmış Kelbecer bölgesinin Heyvali köyünde bulunan işgalci Ermeniler yolu kapattı ve Azerbaycan kamyonlarından oluşan konvoyun geçişine izin vermedi. Rus barış güçlerinin, Ermenilerin eylemlerinin herhangi bir çatışma çıkarmak amaçlı olmadığı, barışı koruma görevlilerinin, Ermenilerin Azerbaycanlıların kullandığı Kelbecer'den Ermenistan'a giden yoldan Başarkeşar'a gitmelerine izin verilmesini talep ettiği kaydedildi. Ermenilerin Başarkeşar'daki akrabalarını ziyaret etmek için Laçin koridorundan 500 kilometre yol kat etmek zorunda kaldıkları, Kelbecer'den sadece 60 kilometre yol gittikleri belirtildi. Ermeniler, Rus barış güçlerine Azerbaycan askerlerinin yolu geçerken kendilerine karşı aşağılayıcı davranışlar yaptıklarından şikayet ettikleri belirtilirken, protestocular barış güçlerinden bu tür eylemleri kontrol etmelerini istedi. Ermenilerin yolu kapatmasına tepki göstermeyen ve konuşmasında Artsakh kelimesini kullanan Rus general, Ermenilere Heyvali'den geçenlerin Azerbaycanlı askerler değil inşaat şirketi çalışanları olduğunu açıkladı. Rus general, bunu yapmamaları için zaten uyarıldılar. Ayrıca yanlarından geçerken telefonu kullanmalarını da yasakladım dedi. Yolun açılması ile ilgili olarak, general bunun kendi yetkisi dahilinde olmadığını söyledi. Ancak sorunu üst makamlara ileteceğine söz verdi. Yaklaşık 30 yıldır Azerbaycan'da kaçak olarak ikamet eden Ermeniler, sorun çözülmediği takdirde bu tür eylemleri tekrar edeceklerini söyledi. Azerbaycan eski Dışişleri Bakanı Tofik Zülfügarov, Lavrov'un konuşmasından Rusya'nın Dağlık Karabağ veya statüsüyle ilgilenmediğini anladığını söyledi. Eski bakan, Karabağ'ın statüsü meselesinin Kremlin için pek ilgi çekici olmadığını belirterek, ancak konunun Minsk grubuna gönderilmiş olması, sorunun Moskova olmadığını, bu konuda ısrar eden Fransız ve Amerikan eş başkanları olduğunu gösteriyor. Lavrov oldukça tecrübeli ve söyledikleri diplomatik kurallar çerçevesindeydi. Lavrov'un Birleşmiş Milletler'de uzun süre çalıştığı unutulmamalıdır. Bu onun konuşmasında görülebilir. Çünkü Birleşmiş Milletler, tartışmalı konularda gerginliği artırmamak için her iki tarafın çıkarlarını dikkate alan açıklamalar yapıyor. Lavrov'un açıklaması Birleşmiş Milletler tarzındaydı. Lavrov'un konuşmasında Ermenistan, gelecekteki görüşmelere taraf olarak tasvir ediliyor. Böyle bir konunun alakalı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Azerbaycan'ın tutumu Ermenistan'ın komşu bir ülke olduğu ve iki ülke arasındaki sınırların yeniden sağlandığı yönündedir. Azerbaycan topraklarına diğer devletler gibi Erivan'dan gelenler de Azerbaycan kanunlarına uymak zorundadır. Bence Azerbaycan'ın şu anda önem verdiği ana mesele, Ermeni askerlerin topraklarımızdan tamamen çekilmesi. Bundan sonra Ermeni yetkililer Azerbaycan'ın rızasıyla Karabağ'ı ziyaret edebilir. Laçin koridoruna gelince, bu konu birçok kişi tarafından yanlış anlaşılıyor gibi görünüyor.
Laçin koridorunun sadece Karabağ'da yaşayan Ermeni asıllı kişilerin Ermenistan'a gidip gelmeleri için tasarlandığına dikkat edilmelidir dedi. Rus askeri uzman Igor Korotchenko, Hocavent bölgesinde çatışmaların sona ermesinden sonra bulunan 62 Ermeni asker 9 Kasım'da imzalanan anlaşmaya ait değil. Üç ülkenin liderleri arasında bir anlaşma imzalandıktan sonra Azerbaycan'a gönderildiler dedi. Uzman, uluslararası hukuka göre, Azerbaycan topraklarına yasa dışı yollarla giren ve silahlı provokasyonlar yapan Ermeni askerleri savaş esiri statüsüne sahip değiller, uluslararası terörist olarak nitelendirilmelidirler. Bu nedenle, Ermenistan'a dönüşleri konusu tamamen ayrı bir konudur ve 10 Kasım açıklamasını ilgilendirmez. Erivan'ın Dağlık Karabağ'da Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin konuşlanmayacağına dair net bir karar da dahil olmak üzere, bu konuyu tartışmak için ayrı görüşmeler yapılmalıdır. Bu durumda Hocavent bölgesinde kontrol altına alınan Ermeni askerlerinin akıbeti üzerinde anlaşmak mümkündür. Aynı zamanda, Laçin koridorundaki bariyerin Ermenistan Silahlı Kuvvetlerine kesin olarak kapatılması gerekiyor. Bu, hem barış güçlerinin güvenliği hem de durumun istikrara kavuşturulması anlamına gelir diye konuştu. Ermeni yetkililerin Azerbaycan'ın Karabağ bölgesine Laçin koridoru üzerinden girişi ancak Azerbaycan'ın resmi, yetkili makamlarının rızası ve izni ile yapılması gerektiğini ifade eden Rus uzman, Ermenistan'ın, Azerbaycan topraklarında silahlı provokasyon yapabilecek uluslararası terörist olarak nitelendirilecek Karabağ halkına göndermemesi çok önemli. Geçen yıl 9 Kasım'da imzalanan anlaşmanın tüm konularının zaman yetersizliğinden dolayı ayrıntılı olarak çözülmediği göz önüne alındığında, bu son derece önemlidir. Bugün, tüm bu sorunların ciddiye alınması gerekiyor dedi. Türkiye tarafından 1 Şubat'ta Azerbaycan'ın katılımıyla Kars'ta yapacağı tatbikat Ermenistan'ı çok korkuttu. Ermenistan medyasında yer verilen haberlerde, tatbikatın Karabağ Harekatı öncesi yapılan tatbikatları hatırlattığı belirtilerek, yapılacak tatbikatın endişeye neden olduğu kaydedildi. Askeri Taron Hovhannisyan, katılımın siyasi bileşenini dikkate almak gerektiğini, Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin önceki yıllarda Kars'taki kış tatbikatlarına katıldığını belirtti. Uzman, genellikle bu gibi durumlarda, özel kuvvetlerin tutarlılık derecesi kontrol edilir. Bu, az sayıda Azerbaycan askerinin katılımını açıklayabilir. Ancak bunun sunulma şekli, ne kadar gürültülü propaganda kampanyası düzenledikleri, bize yüksek düzeyde bir siyasallaşmadan bahsetmemizi sağlar dedi. Uzman, tatbikatın organizasyonunda aynı agresif retorik ve provokatif ifadeler gibi yeni bileşenler görmediğini belirterek, katılımcıların formatı ve kompozisyonu da önceki yıllara göre çok fazla değişmediğini kaydetti.
Askeri analist Karen Vartanesyan, tatbikatın kesinlikle bazı siyasi mesajlar taşıdığını söyledi. Ancak yine de her şeyden önce askeri bileşen hakkında konuşması gerektiğini vurgulayan uzman, herhangi bir öğreti, onu yürüten orduyu güçlendirir. Potansiyel bir düşmanı püskürtmek için ortak teknikler ve yöntemler geliştiriliyor, alt birimlerin koordinasyonu ile ilgili sorular çözülüyor. Bundan yola çıkarak Ermenistan düşmanlarını güçlendirmeye yönelik herhangi bir süreç onu endişelendirmelidir. Söylenenler, 102. Rus üssünün sınırın diğer tarafında Kars'a çok yakın olması nedeniyle Rus tarafı için de geçerli. Rusya için Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yakın çevresinde güçlendirilmesinin, aslında herhangi bir altyapı iyileştirmesi endişe verici olmalıdır dedi. US askeri uzman Alexander Kramçin, tatbikatların Türk-Azerbaycan askeri işbirliğinin korunmasının bir göstergesi olarak görülmesi gerektiğini belirtti. Uzman, şimdi Ermenistan'a karşı yeni bir savaştan ve hatta Türkiye'nin katılımıyla daha çok konuşmanın bir anlamı yok. Türkiye'nin Ermenistan'a karşı savaşı Rusya'ya karşı bir savaş anlamına gelecek. Erdoğan Aliyev'e bir zafer kazandırdı ama karşılığında hiçbir şey sağlamadı. Azerbaycan, Türkiye ile tartışmakla ilgilenmediği için işbirliğine devam edecek diye konuştu. Kars'taki tatbikatlar için Ermeni ve Rus taraflarının bir şeyler yapmasına özel bir ihtiyaç olmadığını belirten uzman, Birleşik Ermeni-Rus gruplaşmasından bahsedersek, o zaman kendi planları ve görevleri vardır. Bazı ayarlamalar geçirebilirler ama eğer bir şey yapılırsa Karabağ'daki savaşın sonuçlarına göre yapılmalıdır dedi. Uzman, Rusya'nın Türk-Azerbaycan askeri yakınlaşmasından açıkça memnun olmadığına belirtti.